40'lı yaşlardan sonra göz kapaklarında ve yüzde, ciltte yer çekmenin tesiriyle gevşeme, adellerde gevşeme meydana gelmekte. Bu da kişiye yaşlı bir görünüm vermektedir. Bunun için göz kapaklarına blefaroplasti dediğimiz onları kapak düşüklüklerini, alt kapak torbalarını lazer yöntemiyle alarak düzeltmek mümkün olmaktadır. Tedavi lokal anestezide yapılmakta. Üst kapaklara hem sarkmış olan deri göz kapanmasını engellemeyecek şekilde lazerle eksize edilmekte. Varsa alttan yağ torbalarından öne doğru ilerleme, şişme mevcutsa onlar da alınmakta ve göz açılmakta, daha hoş bir görünüm vermektedir. Ayrıca alt kapak torbalanmaları da sık görülmektedir. Bunda da aynı şekilde kirpik diplerinden cilt altından açılarak fazla yağlar alınmakta. Hatta gevşemiş kapaklarda kapaktan da bir miktar çıkarılmak suretiyle kapak gerdirilmekte ve genç ve düzgün bir görünüm ortaya çıkmaktadır. Ayrıca yüzde bazı noktalara dolgu uygulanmak suretiyle kırışıklıklar giderilmektedir. Daha genç ve güzel bir görünüm ortaya çıkmaktadır.